Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melisa Iscan, ben de YouTube'a hoş geldim. Bu serimin adı KİTAPLARLA YAŞAYANLAR. Burada yeni aldığım ve okuduğum kitaplarla ilgili görüşlerimden bahsedeceğim. Umarım beğenirsiniz. Başlamadan önce bu yeni bir kanal olduğu için beğenip abone olup aşağıya da siz hangi kitapları aldınız yazarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. İlk kitabımız Jaguar Yayınlarından Yara İzleri, Juan José Sayer'e ait bir kitap. Ee, Jaguar Yayınlarını geç keşfettim açıkçası. Siz yapmayın. <laughs> Çok iyi bir yayın evi, çok iyi kitaplar basıyorlar. Mutlaka siz de bir göz atın. Bu kitapta ise elimizde bir gazeteci, bir avukat, bir hakim ve bir işçi var. Kendilerini trajik bir olayın içinde buluyorlar ve aslında birbirleriyle de bir şekilde bağlantılılar. Size tavsiyem kitabın <laughs> arkasını okumamanız, çünkü kendilerini tasvir eden sıfatlar biraz spoiler veriyor. O yüzden siz direkt kitaba başlayın derim ben. Bir sonraki eserimiz, hatta iki eserimiz çünkü aynı yazara ait. Feyyaz Yiğit'ten Aptal ve sekiz dokuz senedir kendimi iyi hissetmiyorum. Ee, Feyyaz Yiğit'i büyük ihtimalle Ölümlü Dünya'dan biliyorsunuzdur. Serbest performansıyla bir fenomen olmuştu. Ve tabii ki son eseri Gibi de inanılmaz bir yükselişe e, çıktı. Açıkçası şöyle söyleyeyim, kendisini sadece bu işlerinden biliyorsanız çok şey kaybediyorsunuz. Çünkü Feyyaz Yiğit inanılmaz bir yazar. Mutlaka kitaplarını okumalısınız. Çok tuhaf baş karakterlerimiz var ve başlarına öyle şeyler geliyor ki aslında çok anormal ama okurken de bir açıdan normal geliyor. Bu da Feyyaz Yiğit'in sırrı diye düşünüyorum. İnanılmaz anormal şeyleri çok normal gibi göstermek. sekiz dokuz senedir kendimi iyi hissetmiyorum da bir arkadaş grubunun Thunders and Shadows isimli bir bilardo salonunda başına gelen tuhaf olayları işliyor, işliyor aslında. Mutlaka okunmalı diye düşünüyorum. Aptal'da da çok değişik bir baş karakterimiz var. Kendini hiçbir kalıba sokamayan, hiçbir yere ait hissetmeyen ama çok ım, zor bir durumun içinde bulan bir karakter. Mutlaka bunu da okuyun. Bir sonraki eserimiz Miriyu, Tokyo Ueno İstasyonu. İthaki'nin Japon edebiyatına verdiği önemi çok e, değerli buluyorum açıkçası. Hem klasikleri basıyorlar hem de modern serilerinde yer veriyor. Japon edebiyatında benim de eksiklerim var. O yüzden olabildiğince okuyup bunu kapatmaya çalışıyorum. Miriyu Kore'de yaşıyor kendisi ama Japonca yazıyor. Kendisi aynı zamanda tiyatroya da oldukça ilgisi var. Aslında Tokyo Ueno İstasyonu da bir tiyatro oyunu havası veriyor insana. Böyle çok şahsına münhasır bir baş karakterimiz var ve bir parkta geziyor. O parkta gezerken yanlarında sanki böyle tiyatro karakterleri de geçiyor gibi, böyle onların da hayatlarını izliyoruz. Kendisi çok trajik şeyler yaşamış bir karakter. Yine arkasını okumayın çünkü karakterle ilgili bir şey söylüyor ve bence bunu kitabı okurken keşfetmelisiniz. O yüzden de biraz sürprizi bozuyor açıkçası. Kapak arkalarında yayın evlerinin biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Çok fazla şey söylememek lazım bence.
Bir sonraki aldığım kitap çok şahsına münhasır bir yazardan geliyor. Jean Tuel. Kendisi bir Tuelle de olabilir. <laughs> Fransızcam pek yok. Kendisi bir karikatürist. İntihar Dükkanı aldığım birinci kitabı. İkincisi de Dansa Davet. Açıkçası İntihar Dükkanı'nı aldıktan sonra bir sonrakini almaya karar verdim. Çünkü İntihar Dükkanı çok değişik bir kitap arkadaşlar. Ee, Tuvache ailesinin bir intihar dükkanı işlettiğini görüyorsunuz. Kendileri isterseniz, eğer kendinizi öldürmeye karar verdiyseniz alabileceğiniz eşyalar satıyorlar. Ama sonra hayatları çok değişiyor. Kara mizah seviyorsanız bu iki kitabı, özellikle de İntihar Dükkanı'nı kesinlikle kaçırmayın diyorum. Bir sonraki kitabımız Erland Loe'dan Doppler. Yine e, çok satan bir yazar kendisi. Erland Loe'nun tarzı biraz kendine özel bir tarzı vardır ve kitaplarında bu değişir aslında. Doppler'i kesinlikle okumalısınız. Ben de Doppler'i almaya açıkçası Naif Süper'i okuduktan sonra karar verdim. Yine iki yazar iki yazar gidiyoruz şu an. Ee, bu şekilde grupladım daha verimli olması açısından. Naif Süper'de yine kendini bulmaya çalışan genç bir insanın hikayesini işliyoruz. Tabi Doppler biraz daha farklı ama yazarın o sade, sizi çeken dilini hemen fark edeceksiniz diye düşünüyorum. Çeviri bile olsa bunu mutlaka hissedebiliyorsunuz. Bu da bence iyi bir yazarın başarısıdır diye düşünüyorum. Şu şekilde tekrar göstereyim. Mutlaka bakın. Sonuncusu şu gösterdiklerimden biraz daha farklı aslında. Tiamat. Açıkçası modern yazarları takip etmeye çalışıyorum Türk Edebiyatı'nın ama daha klasik yazarlarda eksiğim olduğunu düşünüyorum. Bunu da tamamlamaya karar verdim. O yüzden de neden İhsan Oktay Anar'ın ilk kitabı, son kitabıyla başlamıyorum diye düşündüm. İlk olarak son kitabıyla başladım. Biraz tuhaf oldu. E, Tiamat ilginç bir eser. Tabii eğer e, denizcilik terimlerine çok hakim değilseniz ve biraz eski bir dili var geçti dönemle alakalı olarak, bu biraz sizi yorabilir ama kesinlikle e, böyle sizi tıkayan ya da rahatsız eden bir dili yok. Biraz ağır gelebilir ama gittikçe alışıyorsunuz açıkçası. Tiamat'ı da mutlaka tavsiye ediyorum. Ben de bu yazarın okumadığım diğer eserlerini de okumayı çok istiyorum. Açıkçası Türk Edebiyatı'na tabii çok eksik var. E, klasiklerden çok okumam gereken kitap var. En son lisede <laughs> okumuş olabilirim. Ben daha çok postmodern ve modern Türk yazarlarına ilgi duyuyorum. Yani işte Oğuz Atay gibi, Feyyaz Yiğit gibi aslında, Hakan Günday gibi. Tabii klasikleri de okumamız gerektiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yaz alışverişimin ilk partı bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınız benim için çok önemli. Tekrar söylemek isterim. Abone olursanız, beğenirseniz aşağıya da siz bu kitaplarda okud siz bu kitapları aldınız mı? Hangilerini okudunuz? Neleri sevdiniz, neleri sevmediniz yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.